Türk oğlu Türk.
He, o zaman geç.
Hayır. Mulla yaşıyor dedim. <laughs> Geliyorum Cengiz Baba. Cengiz Baba.
<unintelligible>
Mauro bıraktı. Mehmet Yağma bıraktı. Hakim Ziyech gole gidiyor. Bırak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arda ile birlikte liglerin maçlarına devam ediyoruz ve bugünkü maçımız Süper Lig vs İtalya Ligi
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
Serie A. Arda, Serie A mıdır Süper Lig midir kardeşim?
Efendim abi. Serie A.
FETÖ'cü gibi gördüm sizi.
Vatan hainidir arkadaşlar Arda, haberiniz olsun. FETÖ'cü gibi yorumladım. Teşekkür ederim.
Oho.
Süper Lig'le yeni 102-103'lük oyuncularımıza geldik. Tatlı bir kadro kurdum abi.
Abi.
Kimler var? Yedekler de capcanlı. Kerem var, Cengiz var, Icardi, Gedson, Hakim Ziyech. Üzerine Fred var, Ferdi var, Çağlar ve Bailey var, Aurier var, Kalede Uğurcan var. Yedeklere baktığımızda Berat var, Mehmet Yan var, Muleka var, İsmail, İrfan var, Varoğlu var. Herkes var kardeşim. Aşağıda Ramiz dayısı, Zaha'sı hazır duruyor.
Herkes var. <chuckles> Evet abi.
Ardacığım senin kadro çok iyi duruyor lan.
Ya benim kadro zaten iyi de.
<laughs> Oğlum çok tehlikeli oyuncular var lan.
Yani. <chuckles>
Hocam neyse biz bir yerden dalacağız. Cuadrado'nun oradan, Hernandez'in oradan. Ardacığım ne var ya?
Ya nereye dalıyorsun?
Nasıl gidiyor çiçeğim?
İyi abi, hastalıklarla boğuşuyoruz.
Arkadaşlar Arda hasta olmuş. Burada her videoyu beğen Arda'ya geçmiş olsun.
Eyvallah eyvallah, sağ olun.
Neyin var tam olarak? Gay misin? Teşekkür ederim.
Ya tövbe. Bilmiyorum abi, böyle bir halsizlik var.
Evet, sıkıntılı bir durum. Ama dersini çalışmana engel değil.
Ondan sonra sağ ön kaput değişmiş. Sol ön kaput değişmiş.
<laughs> Hocam trameri çok Arda'yla maça.
<chuckles> Hocam nereye Icardi, yat aşağı.
Şimdi Icardi. Oğlum yüzü çıkardı. Hayatta gördün mü lan sen fakir.
Kvaratskhelia. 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 Kadife.
Kadife bilek. Aynen daha. Ferdi Baba, Kerem.
Ha.
Kerem'den bıraktı Hakim Ziyech.
Gel gel.
Hakim Ziyech, Icardi. Gedson'dan Cengiz'e.
Nereye nereye nereye?
Ben şunu deneyeceğim Allah aşkına, bir geçsin hesaplayayım. Ay.
Yok Icardi nereye? Abi, ooo.
Gedson Fernandez.
Yok yok.
Oğlum çok inanıyorum.
Abi Icardi ile Ronaldo'nun kartı aynıymış la.
He. Ciddi misin?
Evet. Onda da ne akrobasik mi ne öyle bir bitiriş varmış.
Allah Allah.
He.
Al o zaman sana Ronaldo. Bailey geldi, vurmak istedi olmadı.
<chuckles>
Hocam sakiniz Fred.
Hop.
Şöyle gördü Kerem'e. Kerem indi aşağı Çağlar'a.
Gel gel.
Çağlar'dan Fred'e.
Evet.
Bastık Hakim Ziyech Gedson'a.
Abi Bastoni be.
Abi
Barella nasıl topçu? Gel buraya. Kvaratskhelia. Hop.
sen yıldız görmemişsin. Sana bak yıldız göstereyim bir tane. Çağlar Gedson'a.
Hmm.
Gedson Icardi'ye. Icardi Hakim Ziyech'e.
Oo, vururdum ben orada var ya. Of Icardi. Gel.
Vurdurma. Gene iyi çocuksun.
<chuckles>
Hocam Aurier, Cengiz. Cengiz Baba Fred'i görmek istedi olmadı.
Şi-
Bizden biri gelmedi kimse.
Abi. Abi gördüm.
Baba Çağlar var lan. Tarihin en iyisi lan.
Ah. Aga be, Çağlar'ı görünce seni Çağlar'dan çağırdım.
<laughs> Tarihin en iyi esprisiyle kimse gülmedi.
<chuckles>
Çağlar'dan Çağlar'a.
Madem Türksünüz göster yüksün karşım.
O zaman abi. Abi bunlar Türk değil. <chuckles>
Nasıl değil lan? Fred Türk oğlu Türk.
He, o zaman ye şunu.
Hayır.
Kıpırdama.
Bir kere geldi kaleme.
Oo! Pulisic.
Bir kere geldi Pulisic'le. Ya böyle bir ahlaksızlık olmaz hocam. Ya İtalya böyleydi zaten.
Ya abi ben seni denedim, denedim. Ben seni denedim.
Denedim mi?
He.
Al o zaman şunu da içinde dene nasıl oluyormuş izle.
Oha.
Oho, bastırın çocuklar.
Pulisic. Musa.
O nasıl top kaldırma?
Hop. Abi izliyor musun?
İzliyorum, gel vs.
Kvaratskhelia. Hadi Bilek. Huu, geldi geldi geldi.
Aurier geldi, karısı yaptı kardeşim. Bailey, Fred.
Aha.
Şöyle gördü baba Gedson'u. Gedson bıraktı Aurier'e. Aurier de Cengiz'e.
Oo.
Cengiz'den Gedson'a. Bastı.
Evet.
Kaçan Hakim Ziyech'i gördü. Abi.
Baba Şikriler.
Fred baba geldi.
Hayır.
Fred. Kerem'i gördü, kaçtı. Çok güzel pastı be.
Yok abi. Kerem oraya geçseydi zaten atamazdı.
Ferdi baba bıraktı hocam Fred'e.
Aha.
Fred'den Gedson'a. Gedson Kerem'e. Kerem'den Ferdi'ye. Teamwork. Anasını.
Teamwork. <chuckles>
Teamwork oğlum, tek kale oynuyoruz ya.
O zaman abi Osimhen'den
Baba Fred bir daha. Hakim Ziyech gördü Cengiz'e. Cengiz'e Hakim Ziyech'e.
vur lan.
Hakim Ziyech sağ ayakla. Hocam bakın, Türk'ün gücünü göstermeye çalışıyoruz burada. Ama Konami izin vermiyor.
He.
Konami'nin karısı İtalyanmış biliyor musun?
Konami.
Konami'nin sahibinin karısı.
O signoretta.
Ama ben dedim ki benim de karım Türk, İstanbul'da yaşıyor dedim. <laughs>
Senin var ya. Yat lan aşağı. Yat lan.
Kim attı?
Pulisic. <chuckles>
Niye Pulisic gol atıyor sabahtan beri? Belki maç başından göster. Pulisic 83'tü. Fullemedi. Momentumlu adamdan atıyor golleri.
He. Aa, ağlamaya başladık. Diğer el çıkarıyorum.
Baba Gedson, Icardi. Ya Icardi sen de kaç bir boka yara ya.
<chuckles> Abi bu arada o.
Bailey bas.
O.
Aurier sakin. Cengiz Baba.
Ha?
Hakim Ziyech, Hakim Ziyech şurada hocam.
Aldım.
Yukarı oynar bu seklem. Lan biliyordum ha.
Musa.
Tamam abi.
Aa!
Hakim Ziyech kısa pas, kısa pas Icardi. Icardi Kerem'e, Kerem, Kerem.
Aa!
Alın lan.
Aha.
Lan ne kadar ballı.
Aferin.
Yukarı oyna, yukarı oyna.
Pulisic aşağı ilerim.
O ver.
Kvaratskhelia. Nasıl topçuydu? İyi topçuydu.
O Aurier top oynatmadı bu arada. Hakim Ziyech, Fred.
Ah keşke.
Hocam Icardi. Icardi Hakim Ziyech burada. Hakim Ziyech güzel oynadı da.
O sev.
Şu an takımda güzel oynamayıp ya şey yapamayan tek kişi Icardi.
Ha. Icardi.
Moro, Icardi edits.
Ya takımı patlatan tek kişi Icardi diyebilirim.
Pulisic.
İkinci.
Ottoro.
Aha bu gene geldi.
Osimhen.
Uğurcan.
Uğurcan 3'te 3'ü de aldı.
Kaleye bulan 3 şut var ya. 3'ü de gol oldu. Uğurcan hepsini içine aldın ya.
Hadi delir.
Baba.
Oh. Ne oluyor?
Fred Meret dokunun elleyin lan.
Chiesa.
Chiesa!
Ya Uğurcan sen de bir tane kurtar, gözünü seveyim. Ha Laz söylemeyeyim diye.
Abi Eric Bailly ne alaka?
Bailey.
Bailey ne alaka?
Beşiktaş'ta oynuyor.
Abi gitti o.
Gitti mi? Maç iptal.
Evet.
Maç iptal. Ben de diyorum niye o kadar gol yedim?
<chuckles> İptal mi? <chuckles>
İptal kardeşim, böyle olmaz.
Oo ağladık gitti kaçtı.
Maç iptal. Ben bilmem, maç iptal. Şu an hile var.
<chuckles>
Bailey gitmiş mi lan?
Evet abi.
Peki buna dakika 40'ta nasıl vakıf oldun?
Abi Bailey'i daha yeni gördüm.
Adamı söyledim lan, adını söyledim bile. Hocam şu an bu challenge sayılmıyor.
Vallahi duymadım ben abi. Oo ağladı. Pulisic.
Ben de diyorum niye gol yiyorum? Bailey yemiş hepsini.
<chuckles> <chuckles> Kvaratskhelia.
Bak Bailey yüzünden bak saymam. Bak görüyorsun Bailey'i. Ben bugün bir sürü Bailey oynattım. Kimse daha Bailey gitti yazmamış.
Evet.
Oğlum hep bir futbol cahili misiniz lan?
Abi Bailey gitti gitti.
Bu kadar mı cahilsiniz be? Bravo. O kadar
Taraftarlar.
Ne alaka? Yaz. Yaz Google'a transfer markete. Eric Bailly.
Hocam Cengiz bıraktı Hakim Ziyech'e. Cengiz geliyorum lan. Geliyorum Cengiz Baba. Cengiz Baba.
Evet.
Mauro Icardi'ye.
Gol sevinci yapsana merak ettim.
Geliyorum. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler. Benden önce kafam girsin Arda'ya. Teşekkür ederim.
Abi ayıp ya.
Sapladım bu arada abi. Erkek. Maçın bence şu ana dek en iyisi. Net olarak Hakim Ziyech.
Evet.
Hocam Fred. Bale bir de bozdu biz bak.
Abi neden öyle biliyor musun?
Bak. He.
Çünkü neydi lan?
O da mı gitti? Ne oldu?
Yok abi milli takım arası geldi ya.
Aa, hemen adama laflar.
Milli takıma gidecek abi. He, unutmayız.
Uzaktan 50 metreden çakarken hiç öyle demiyordunuz.
<chuckles>
Hiç abi oh diyordunuz, abi diyordunuz. Ne oldu lan?
Ben diyor o esnada tuvaletteydim. Birisi diyor ki ben o esnada dışarıdaydım. Ulan hepiniz oradaydınız be.
Oğlum siz satıyorsunuz oyuncularınızı.
Aslan abi.
Kahpesiniz.
Aslan abi uzaktan iyi saplardı ama satardı.
Lan Mehmet Yan Kayseri'den gitti de Pendik'e gitti diye biliyorum.
Evet.
Tamam.
<chuckles> Sen çok tedirginsin bakıyorum da.
Sana saplamasyon. Aynen bayağı tedirginim. Dur şu Zaha'ya söveyim biraz, gel. Gel. <laughs> Gel gel. Tadic'im iyi kart olsaydı net Tadic alırdım.
Birbirimize verecek hesabımız yok.
İlk önce sen vazgeçtin benden.
Gerçekten arkadaşlar tüm samimiyetimle söyleyeyim. Koyayım şeyine, Zaha'sına, koyayım Kerem'ine. Tadic çok iyi pesti.
<chuckles> Abi.
Gerçek hayatta da iyi.
Remzi abi sesim geliyor mu abi?
Geliyor.
Al abi o zaman şu golü de sen Tadic.
Kardeşim orada Fred abim var, farkında mısın?
Oy! Hadi lan!
Oraya aferin be.
Cuadrado, Chiesa,
Aynen Chiesa. Ver lan, Ferdi var lan.
Ferdi.
Ferdi sapladı.
Abi sen bunu az kadroda oynatacak mısın?
Mehmet Yam'dan Wilfried Zaha'ya. Zaha bindirdi Zaha. Zaha aşağı aşağı aşağı.
Çalım at, çalım at. Zaha klasiği, Zaha klasiği.
Atamam. O çalımı nasıl atayım onu? Gelsin babam Mehmet Yam.
Bunun kafası iyi bu arada.
Hangisi?
Muamme'nin.
Hangi kafası?
<laughs> Çok eğlendim.
Söylemek istemiyorum. O kapıyı.
Bak Bailey dokunmuyor. Niye Türkiye'den gitti diye. Bu video sayılmamalı.
<chuckles>
Hocam Hakim Ziyech şöyle gördü baba Cengiz'e. Cengiz bıraktı baba Hakim Ziyech. Cengiz bıraktı tekrar Hakim Ziyech. Seni karım yapacağım oğlum. Seni var ya karım yapacağım. Seni Mehmet Yam'la bir taban var lan, taban var lan.
Allah! Aha Theo.
Oraya bindir.
Yukarıyı gördü.
Kovac.
Kvaratskhelia.
Bailey gel bas şuna. Hı.
Aa, Türk gücü herhalde bu da.
Tabii yersen. Hakim hocam yatma ayağıma, yatma ayağıma yatma.
Aha Musa. Musa kalk. Musa kalksana Musa.
Fred, Gedson, hocam Mehmet Yam. Bıraktı Zaha'ya. Zaha geçer mi? Ulan hiç inanmadın ki Zaha.
Aha.
Gedson.
Cuadrado.
Hocam.
Aferin lan. Fernandes.
Aurier dokun. Aferin Aurier. Hocam Fred.
Ya oraya.
Fred'den Hakim Ziyech. Hakim Ziyech bıraktı Zaha'ya. Zaha. Mehmet Yam anan. Zaha at ya.
Ha, bravo. Pedro.
Babaannesini sevdim. Aha sapladım.
Aha.
Aurier bıraktı Mehmet Yam'a bıraktı. Gedson Fernandes. Comeback'e geliyoruz hocam. Gedson soktu Arda'ya.
Tövbe.
Gedson Fernandes ve Silva, Lionel Messi, Armando, Cristiano. Koydun mu lan?
Ne? O hangisi?
Gedson'un o ismi o. Totalde öyle, sen bilmiyorsun.
Bir bilmiyor.
Yani cahilsin. Fred bindir şuna ha. Aurier şöyle baba Cengiz'i gördü.
Neyse abi.
Cengiz gördü Mehmet Yam'ı, o da Hakim Ziyech gördü Hakim Ziyech. Hakim Ziyech gole gidiyor. Bıraktı gel ama Gedson neyi nasıl kaçırdı onu hayatım? Yapma bebeğim be. Ulan be. Ulan be, çok iyi geldik. Hakim Ziyech muhteşemdin ama benim artık racon adamı daim almam zamanım geldi. Bir de Berat alalım.
Berat.
Şey var ya Trabzon'da Berat Özdemir. Berat Ayberk Özdemir değil mi?
Ay.
Ha.
He, hiç sevmem.
Fred'i çıkardım, onu aldım. İnşallah patlamam.
Hiç sevmem.
Şimdi göz Bailey! Sapla buna.
Lautaro.
Kerem Demirbay. Bıraktı baba Mehmet Yam'a. Olmadı Mehmet.
Aha. Bastoni. Pedro.
Baba sapla ona.
Attı araya.
Çok yapma. Şunu çala. Çala onu yapma.
Barella. Barella nasıl topçudur? O böyle topçudur.
Barella eskiden olsa ipe dizerdi ve Ramiz dayı.
Barella.
Ferdi indi baba Zaha'ya. Zaha bugün sahada gerçekten yoktu. Güzel pas. Bıraktı Mehmet Yam'a.
<chuckles>
Mehmet Yam, Mehmet Yam. Hocam
Girdi girdi. Bravo. Barella nasıl topçusun? İyi topçusun. O zaman Kvaratskhelia.
Uğurcan tarihi müdahale. Uğurcan'ı gördün mü? Bir de sahada yok abi diyor.
<chuckles> Aynen öyle abi ya. En iyi futbolcu. Diriririt.
İrfan Kerem. Kerem'den İrfan'a, İrfan gidiyor. İrfan.
Kapadım.
İrfan niye atmadın o pası?
Baba kademe.
Hocam Kerem Demirbay.
Oo!
Bıraktı baba Oliveira. Sergio Oliveira korner. Hocam kırmızı.
Hayır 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 hayır.
Kırmızı korner. Hocam değdi götüne değdi duydum ya.
No, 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 no.
Oradan bir saniye mikrofon düşüyordu. Popo sesi duydum. Puh.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Haydi oğlum.
Siz nasıl bir insansınız ya?
Madem Türksün göster yüksün. Haydi Çağlar.
Aha.
Çağlar'dan Çağ. Allah beyli. Oğlum bak.
Lautaro! Lautaro! Oo!
Bir şey yok bence.
Ne?
Hocam bak Bailey yüzüne gol yiyoruz bak. Bailey eğer orada Apo Kerim olsaydı hallederdik. Burada şike var.
Apo Kerim.
Ortaya atmak yok.
O zaman yolladım.
Ben bu tuttum, ben bunu tuttum, her türlü tuttum.
Yeah!
Abi şikeli şaibeli Serie A ya. İtalya yine kara yüzünü gösterdi kardeşim. Ya bizi zaten savaşta satmış bir ülkeden bahsediyoruz. Mehmet Yamcım saplayabilir miyiz ayıp olmazsa? Kerem şöyle Mehmet Yam'a doğru Mehmet Yam. Thiam. Thiam. Oha 5 kişi var. Allahsızlar.
Bastoni!
5 kişi geldiler.
Pedro.
5 kişi geldi utanmadan.
Cuadrado. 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 Ferdi. Hadi görüşürüz canım. Bye bye.
Yoruldu bizim çocuklar, çok yoruldu.
Koştum. Oy.
Oraya ne yapıyorum? Bıngıldan sevdim ya. Çok canım sıkılıyor. Çok.
Al abi.
Oyna. Cuadrado. Sebebi neydi? Uğurcan saçma sapan davranıyor zaten.
Gel buraya.
Zaha, Kerem Demir.
Hadi. Oh. Hadi abi.
Hocam üstüme çok geliyorlar.
Oy.
Kerem. Kerem bıraktı.
Abi.
İrfan. Abi aynen offside.
Offside değil mi lan?
Her topa da offside değil zaten.
Ağladı.
Aynen. Aynen. Siz
Serie A.
necisiniz lan siz?
Neciyiz? Bilmem.
Necisiniz? Allah'ın LPG'cileri.
Ne?
Gel zamanlarım erkek gibi oyna. Bir takım ileri alalım takımı. Haydi çocuklar bastırın.
Hop.
Baba bastır İrfan.
Lan Musa. Ben de ileri alıyorum lan.
İrfan'dan Kerem'e. Kerem'den Mehmet Yam'a doğru güzel top. Koş ilk defa. Bir kere koş be.
Aferin lan. Attım ileri. Lan Demirbay. Lan Demirbay sal lan.
Kerem aferin hocam Oliveira. Hoca vurdular.
Oha. Bir şey yok. At.
Hoca vurdular bize.
At. Remzi abiye vurmuşlar. Vurun.
Çağlar. Hocam Kerem. Ah be. Tamam çık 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 çık.
Aa, koş koş koş.
Haydi çocuklar takım oyunu teamwork haydi bastır.
Ya.
Baba.
Aha. Baba mafya. Baba. Hadi.
Bas bas bas. Aferin İrfan. İrfan aferin Kerem'e. Kerem gidiyor gole Kerem. Şunu deneyeceğim.
<laughs> Denemeseydi keşke abi.
Allah belanızı vermesin.
Geliyorum.
Bastır Berat.
10 dakika.
Bastır Berat. Haydi yukarı. Yukarı hocam İrfan'a.
Berat'ı sağ bek.
Yapma. Çık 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 çık. Tamam. Haydi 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 Türk'ün gücü.
Ya,
Türk'ün gücü.
madem Türksün gösterirsin. Hadi.
Baba Aurier. Aurier'den. Aha bir daha taç. Ulan bu şekilde zaman kaybediyoruz.
Abi yeter.
Baba İrfan. İrfan'dan Aurier'e. Aurier açtı. Mehmet nasıl kaçtı? Ah!
Oh.
Nasıl kaçtı? Kocaman adam suç kaçan pozisyona bak. Şu nasıl kaçar?
Remzi abi.
Allah!
Remzi abi o zaman atıyorum ben, gel ya.
Yemin ederim ben alın Montella'nın yerine şu takımı nasıl oynatıyorum bakın ya.
Abdullah Hoca çok istiyor.
Abi bu Türkiye milli takımı değil.
Olsun lan, yarımız Türküz. Haydi oğlum. Haydi Mame.
Uzaklaş.
Mame indir.
Oo.
Bitirme. Haydi İrfan.
Hayır.
Geliyorum. Bıraktı baba Kerem'e. Kerem. Hocam. Yavşak. Kaydı yavşak.
Ya.
Ya.
Mükemmel müdahaleydi bu arada. Mükemmel müdahaleydi. Yani şey yapma.
Tek başıma oynadım. Vallahi tek başıma oynadım. Bak istatistiklere. Bak şuna bakar mısın?
Bakıyorum.
Kaleye bulan 4 şutu var. 4 de gol ya. Böyle bir saçmalık var mı? Ben neler kaçırdım lan. Neler kaçırdım ya. Arkadaşlar Türk'ün gücünü yani gerçekten her Türk'ten fazla gösterdiğime inanıyorum. Erkek gibi oynadım oğlum. Sapasağlam oynadım. Salak Mehmet Yam atamadı. Bir de bizi Icardi patlattı biraz.
Bence de.
İkinci yerde orta saha değişikliklerimde ofansif oyuncular olmadığı için de biraz patladı. Çünkü benim özel kart Szymański'm ve Tadic'im olmadığı için ben bu maçı sana hediye ettim, haberin olsun.
He, özellikle Szymański olsaydı alıyordun.
Saplardım. Her türlü de iddiaya varım bu arada. Özel kart Szymański çıkarttığımda bir gün gel kucağıma, aman karşıma. Hocam Arda'ya basar mısınız?
Tamam.
Arda'ya abone olun.
Var ya.
Basın şu Arda'ya, aboneliğini arttırın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hangi ligleri karşılaştıralım onları da yazın. Hoşçakalın.
Bay bay.